Arkadaşlar bir tane daha sikke buldum. Kameramın şarjı azaldığı için çekemedim. Osmanlı sikkesi. <laughs> Şöyle hepsini aynı yerde buldum.
O ne abi? Çekim mi yapıyor?
Evet.
Oo, çok iyi. Zincir mi bu?
Zincir mi?
He.
Bakayım. Aa, ne güzel. <laughs> Aa, gümüş olabilir.
Ben de ondan yok abi, paslanmış ya.
Paslanmış ama.
<laughs>
Evet. Bakalım abi.
Bileğimize boğaza takalım mı direkt?
Ulan ya. Yok direkt şey ya. Zaten açık. Baksana. Girmez ki.
Girmedi. Neyse.
Ver atayım şeyin içine.
Al abi.
Fileye. Düşer cebinden. Fermuar var mı?
Ha, var.
Ha, fermuar varsa düşmez gerçi de.
Şimdi dediğin yapmaya çalışıyorum abi. Taş kaldırıp oradan kaldırıyorum.
Öyle mi buldun?
Yok, bu açıktaydı da.
<laughs> Hadi ya. <laughs> Bayağı alıştın. Oo. <laughs> Bu ne ya?
Bakayım.
Bir çıkalım.
Oo, bu bayağı eski. Bu bayağı eski ha.
Ha.
<laughs> Nasıl, güzel mi?
Abi güzel ya, su da alıştı. Su da çok güzel. Soğuk su da var.
Hadi ya. <laughs> Mert abi bayağı nasiplisin ya. <laughs> Nerede buldun?
Buralar, ha buralarda buldum ha.
Allah Allah. Kazmadan buldun.
Tam şu an olduğumuz yerde aynen açıktaydı o.
Allah Allah.
Vallahi.